Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Gene bir önceki videoma göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için çok teşekkürler. Şimdi bugün önce bir borsayla başlayacağız. Amerikan borsası vesaire, o taraflarda fazla bir hareket yok artık. Sene sonu geldi, tatile girdik havasındalar zaten onlar. Bizim borsayla başlayacağız. Sonra biraz ekonomi konuşacağız bugün. Bizim borsada ben ne diyordum birkaç gündür Twitter'da da vardı yani. Ya bir tepki yükselişi gelecek arkadaşlar buradan. Size bunu da söylemeye çekiniyorum. Satış fırsatı verecek. İşte ben zaten zarardaysam niye satayım falan. O zaman artık satış fırsatı demeyelim bunu. Kısa süreli bir önceki tepelerin üstüne çıkamayacak kadar bir tepki yükselişi olacaktır diyelim. Şu şekilde işte diyorduk ve de şöyle de gördüğünüz gibi gerçekleşmiş görünüyor bugün. Daha önceden şöyle bir salı günü denedi ama mümkün olmadı. Tekrar geri geldi. Şöyle belki biraz daha aşağıya sarkabilirdi 7000'e. Gene halen daha bu söz konusudur 7000'e doğru, 7100'e doğru bir sarkabilir ama işte bakın aşırı satışa gelmiş. Göstergelerimizde de aşağıya gelmiş. Bunlar nedir diye her defasında soruluyor. Artık cevaplayamıyorum. Eğitimde anlatıyoruz. Gelin öğrenin istiyorsanız. İşte Fibonacci çalışması birkaç tane yapılabilir burada. Ben şöyle biraz daha aşağılardan çekmiştim. Mesela şöyle şunu şuraya kilitleyelim. Mesela şuradan falan aldığımız zaman işte o 6900 gibi gözüküyor. Şöyle şu seviyeyi alırsak işte 7000 gibi gözüküyor. Şu seviyeyi alırsak taşlar yerli yerine oturuyor gibi gözüküyor burada. Yani buralardan bir yukarı yönde bir hareket nereye kadar olabilir? Hocam nereye kadar bekliyorsunuz? Her zaman bu vardır. Nereye kadar bekliyorsunuz? İşte mesela şuralarda bakın gelip bir şekilde gitmeye çalıştığını görüyorsunuz. Yani 7600 seviyesi civarında burada bir direnç olduğu görünüyor yani zaten şu anda. Tabii bir de bizim hareketli ortalama var. Belki şöyle hareketli ortalamaya doğru inecek, hareketli ortalama aşağı gelecek falan, öyle bir şeyler olabilir. Burası artık alıma gelmiş. Yani buradan yani kısa vadeli bir işlem yapıyorsanız, Vioplan falan vesaire bir şey yapıyorsanız, risk alırım ben diyorsanız tabii ki buradan almalısınız ve buradan da bir yükseliş elde edersiniz. Stop loss'unuzu da 7000'e koyacaksınız o zaman tabii ki. Çünkü artık riskli bir iş yapıyorsunuz. Stopsuz riskli bir iş olmaz.
O şekilde yaparsanız bir şeyler kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yabancı konusundaki düşüncelerimde bir değişiklik yok. Yabancı gelecek illaki seçimden önce gelecek. Bu piyasayı da yukarı götürecek ve ondan sonra bir paralar kazanacak. Siz de kazanabilirsiniz ama inat eder de artık buradan da satmayıp düşüşün de böyle düşüşte de ben buradayım derseniz o çıkan yükseliş sizi tatmin etmeyebilir. Dolar bazında baktığımızda şöyle bakın, buradan 312'ye kadar yolu var tekrardan. Buradan alan yabancı %24 kazanacak dolar bazında. Hatta ki ben daha önceden 340 doların da olabileceğini söylüyordum. Yani %35'e yakın kazanacak. Hatta bu daha aşağılara gelirse şöyle 230'lara, hatta 220'ye gelirse %55 de kazanacak. Kazanacak ve parayı cebine koyup gidecek. Ama siz TL bazında zararda oturmaya devam edersiniz. Bu geliri alamayacaksınız. Bu kadar söyleyeyim artık. Gerisinde tartışmayalım. Beğenirsiniz, aklınıza yatar yaparsınız. Yok beğenmezsiniz, oturursunuz zararda. Altın konusunda uyarılar geldi bana. Artık hep anlatıyorsun bu gram altında bilmem neydi diye. Haklısınız yani. O yüzden şöyle mi altın alayım, böyle mi altın alayım sorularına bundan sonra cevap vermeyeceğim. Altını nasıl isterseniz öyle alın. Bundan sonra altını şöyle mi alalım, böyle mi alalım sorusuna cevap vermeyeceğim. Nerede bir tek cevap vereceğim? Çok kapsamlı bir eğitim hazırladığımı söylemiştim. Orada altına da ayrı bir yer ayırdım. Altın madencileri, altın ETF'leri, işte bilmem neleri, hisseleri, vadeli işlemleri falan ne var ne yok hepsini orada anlattım. O da o eğitimde büyük ihtimalle sömestr tatilinden sonra çıkacak. Yani. Altın nasıl alınırsa alınsın. Altında yön yukarı demeye devam ediyoruz. Biraz daha bize detaylı altın analizi yapın falan. Evet, ons altında beklentimiz şöyle 2115, ilk etapta 2100 civarı. Ondan sonra da 2445. Ne zaman gelecek bu 2445? Bilmiyorum ne zaman gelecek. Belki resesyona girecek Amerika sene sonunda. Ondan sonra yeni bir Fed parasal genişleme yapacak. O zaman gelecek. Öyle bir hedefimiz var ama bu hedef gelecek öyle veya böyle.
Ek olarak şimdi Bitcoin'de de çok zorluyor. Bitcoin'de bakın şu hareketli ortalama. Bunun da üzerinde kaldı, alın dedik değil mi? Hep geliyor, hareketli ortalamaya kadar geriliyor. Yukarıda da 44.192'ye değiyor. Oradan geri geliyor. Şimdi bu formasyonun adı grinding. Yani geliyor buraya, her defasında vuruyor. Bu sonunda burayı kırar. Bizde mesela dolar kurunda oluyordu bu. Bazı arkadaşlar duymak istiyorlarmış. O zaman burada söyleyeyim tekrar. Bizde şahap formasyonu vardı dolar kurunda. Bir şekilde geliyordu, hep oraya vuruyordu. Ondan sonra şahap formasyonunda orayı da kırıyordu. Şahap formasyonu dediğimiz şey böyle bir şey. Bakın daha sonra hafize rampasına dönüşmeden önce şahap formasyonu benzer şeyler olmuştu. Böyle basamak basamak gitmişti. Ondan sonra vazgeçilmişti şahap formasyonundan. Bu böyle olmuyor, herkes alay ediyor falan dediler belki. Böyle bir hafize rampasına dönüştü olay. Çünkü yönetilen, yönlendirilen bir kur görüntüsü var burada. Biz müdahale etmiyoruz deseler de müdahale edilmemiş bir kur görüntüsü yok burada. Yani görüntü bunu söylüyor arkadaş yani. Bu böyle bir şey. Yani böyle bir kur görüntüsü var demiştik burada, rampa. İşte bu rampada ne oluyor? Ondan evvel yani bu şahap formasyonu olayında illaki vurup vurup bunu kırar. Yani bu Bitcoin'de burayı kırar. Dolayısıyla buralardan alınır demiştik. Dedik mi? Dedik. Bitti. O zaman bu 44.192 üzerinde 2 gün kapanış oluncaya kadar Bitcoin anlatmamıza gerek var mı? Yok. Tabii ki yok. Yani bazı arkadaşlarda ben şunu gördüm. Bu bir tespit. Zannediyorlar ki böyle bir sürekli olarak bir analiz falan yapılırsa o çıkacak. Yani biraz rahatlamak istiyorlar. Bize ayrıntılı gümüş analizi yok. Nesini yapayım ayrıntılı? Defalarca yaptım işte. Altın çıkınca gümüş de çıkacak diyoruz. Bize ayrıntılı Bitcoin yap. İşte bu. Mesela şeyi anlayabiliyorum. İşte falan coin'i de inceler misin? Anlayabilirim. Adamda o var zaten. Burada onun cevabını bulmuyor. Yani diyorum ki hayır, incelemiyoruz. Yani elimizdeki kapsam bundan ibaret. Dolayısıyla orada da öyle. Şimdi bugün yani Bitcoin'de de yükseliş bekliyoruz. Şimdi bugün biraz 2023 tahminleri ne olmuş? 2024'ten ne bekliyoruz ekonomik alanında? Biraz anlatmak istiyorum. Şimdi efendim sene sonuna 2 ay kala yapılan tahminler falan, bir kere onlara bakmıyorum. Çünkü onların bana bir faydası yok. Şimdi ben reel faiz hesabı yapıyorsam, enflasyon ne olacak hesabı yapıyorsam bir sene sonrası lazım bana reel faiz hesabı için. 12 ay sonrası yapılacak. O zaman ben diyorum ki 12 ay önce Bugün böyle şöyledir, şöyle olacak, böyle olacak deniyor ama 12 ay önce ne denmişti? Ne oldu? Bakın daha eskiye gitmiyorum. O 2022, 2021, 2023 OVP'sine falan gitmiyorum o zamanlarda. O 2020-2023'te %8 olacak deniyordu 2023 enflasyonu. Şimdi onları bir tarafa bıraktık. OVP'leri kafadan çöpe atıyorum ben. OVP'ye bakarak iş yapılmaz arkadaş. Onlar gazeteciler için falan böyle. Eski OVP defterlerini açarsak çok kötü çıkarırım. %8 ne alaka yani? Şimdi ilk olarak her şeyin böyle dayandırıldığı ama kimler tarafından olduğu yasal gerekçeyle açıklanmayan bir şey var. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi. Bu anketi yapmışlar, demişler ki geçen sene Aralık ayında bundan 12 ay sonra yani 2023 sonunun enflasyonunu tahmin etmiş hazretler ve demişler ki %34,92. Şimdi bu çok önemli. Niçin önemli? Biz bu 34,92'nin ne kadar saptığına bakacağız Ocak başında açıklandığı zaman bu Aralık ayı enflasyonu. Çünkü aynı hazretler 12 ay sonrasını da tahmin ediyorlar. O zaman onların 12 ay sonraki tahminini alacağız. Bu sapmaya göre düzelteceğiz. Biz düzeltilmiş tahmin yapacağız ki pozitif reel faiz veriliyor mu verilmiyor mu ona göre anlayalım, değil mi? Şimdi efendim onlar kim? Onlar işte bankacı varmış içerisinde de güya işte şeyler varmış, holdingler varmış ama ismi açıklanmasını istemiyor. Bu ismi açıklanması istenmiyor deyince aklıma hep şey geliyor. İsmini açıklamayan yürüyüş arkadaşı vardı. Hatırlarsınız belki böyle. İsmi açıklaması yemeyen diyelim. Çünkü o yürüyüş arkadaşına göre 2021 Ağustos'unda mıydı? Yoksa 2022 Ağustos'undaydı galiba. 50 milyar dolar gelecekti Türkiye'ye. Ya bu adam ama Turgut Özal'ın danışmanlığını yapmıştı yani. Andan Özal'da ne danışmanlar varmış böyle. <laughs> Yani 50 milyar gelecek falan böyle. İşte bu arkadaşların da ismi açıklanmıyor ama yasal olarak. Çünkü millet alay edecek ondan sonra. Sen böyle demişsin falan bankası ekonomisti bu kadar çıkmış. O yüzden açıklamak bence yemiyor. Tabii yasal olarak böyle değil deniyor ama yasayı da değiştirmek istemezler. O yüzden 34.92 demiş arkadaşlar. Hazretler böyle dediler. Bakalım. Buradan dönmek yok. Ama ondan sonra bilmem kim değiştirdi görüşünü falan yok babalar. 12 ay sonrasını ölçüyorsak pozitif reel faiz için siz 12 ay evvel ne dediniz ona bakacağız. 34.92 demiştiniz. E peki bunlar kim yani? Öylesine bir insanlar. AKP'nin kendi tahmini neydi peki?
Şimdi AK Parti'nin de bir tahmini var burada. Merkez Bankası'nın Şahap Kavcıoğlu'nu bir kenara bırakıyoruz. Çünkü o değişti, o sayılmaz deniyor. Onu sanki Cumhurbaşkanı değil, başka birisi atadı, o uzaydan geldi falan. O sayılmaz. O zaman ben AKP'nin tahminine bakıyorum. AKP'nin tahmini neydi derseniz, kendisinin benim enflasyon, AK Parti'nin bizim enflasyon tahminimiz şu kadar diye bir şeysi yoktu ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın, yani AK Parti'nin başının açıklaması vardı. O zaman o AKP'nin tahminidir. Öyle ya, kimse de kalkıp Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanım bizim tahminimiz bu değil, siz ne yaptınız falan demedi o zaman. Demek ki buymuş tahmininiz. Herkes hesabını 2023'te %20 ile enflasyona göre yapsın dedi. Ben o zaman derim ki %20 ile enflasyon dediyse Sayın Cumhurbaşkanımız, ben %29.9'u baz alacağım demek. Yani çünkü burada gelip 20,01'i 20'yi baz alacak değiliz şimdi. İnsaf değil mi? 29,9. AKP'nin enflasyon tahmini 29,9'muş. Piyasa katılımcıları anketine göre de 34,9'muş. Şimdi bakacağız kaç çıkacak. Ona göre de şimdiki yapılan tahminlere bakacağız. Diyeceğiz ki siz arkadaş pozitif reel faiz veriyor musunuz, vermiyorsunuz? Buna göre biz değerlendireceğiz. OVP'yi de hiçbir şekilde dikkate almıyoruz. Çünkü eski OVP'ye göre 8 olması gerekiyordu. Aa, yok böyle yapılmaz bu hesap falan diyen arkadaşlara da o zaman diyorum ki madem bu hesap böyle yapılmaz diyorsun, bu 34.92'yi bu hazretler nasıl buldular ve bu 34.92 neden bu kadar saptı veya bu 29.9'u nasıl buldular? Bu 29.9 neden bu kadar saptı? Bunu açıkla. Bunu açıklayamıyorsan o zaman bu hesap böyle yapılması gerekiyor. Düzeltilmesi gerekiyor. Bu hesabı düzeltmeyi de yaptığımız zaman da negatif reel faiz verildiği de ortaya çıkacak. Şimdi bir de asgari ücretten bahsedeceğim. Güzel bir şey yapmışlar. İşte demişler ki asgari ücret dolar bazında bakılması lazım. Ya dolar bazında biz bunu değerlendirelim demişler. Şimdi dolar bazında bir şeye bakıyorsak o zaman doların enflasyonunu da hesaba katmamız gerektiğini sizlere salı günü anlatmıştım ben, değil mi? Salı günkü videoda bunlar da vardı. Şöyle bakıyoruz işte bu Amerikan enflasyonunu ölçtüğümüz Amerikan tüketici fiyat endeksi. Şimdi ne demişler Bloomberg'deki arkadaşlar? Demişler ki 2010'da 364 dolarmış. 364 dolar. 2010 burada neresi? Şöyle bir bakıyoruz. Şurası mı?
Şöyle işte şurası 2009'un sonu, 2010'un başı. Peki şu anda da Kasım'a kadar var. %41,5 bir Amerika'da enflasyon olmuş. Amerikan enflasyonu bu. Dolara bakıyorsak tabii ki Amerika'nın enflasyonuna bakacağız. Ne demiş arkadaşlar? 364 dolar. O zaman ben buradan 364 çarpı 1.4156 dediğim zaman 515 dolar çıkıyor. Demek ki o zamanlar asgari ücret 515 dolarmış. Şimdi nasıl? İşte Cumhuriyet tarihi bilmem ne falan diyor. 515 dolardan bu buraya gelmiş. Bugün yani Ocak ayı itibariyle tabii o zamanki dolar kurunu da bilmiyoruz kaç olacak maaşı aldığınız zaman. Bir de sene sonunda bakacağız. Çünkü bir defa zam yapacağız dediler. Bir kere ağızlarından öyle çıktı. Bir de 2024 sonunda bakacağız. Bakalım kaç dolarmış. Yani bu enflasyon hesabını yapabiliyorsunuz. Bu CPI, bakın CPI, CPI, AU, CSL, Consumer Price Index for all urban consumers, all items in US City Average, Bureau of Labor Statistics tarafından açıklanıyor Amerika'da bu veriler. Yani asgari ücret de bu. Tabii ki asgari ücret her ay artmıyor. Dolayısıyla da ama her ay enflasyon arttığı için asgari ücretin de herhangi bir ücretinde her ay artmayan alım gücü giderek azalıyor. Ve de Ocak ayında yani büyük bir zam geldiği için bir önceki aya göre insanlar bir suni, suni de değil gerçek aslında bir refah hissediyorlar. Benim alım gücüm arttı diyorlar. Bunu da fırsat bilenler ve de 2023'te baskılananlar, fiyatı baskılananlar, zam yapamayanlar 2024'te sizin maaşı almanıza yakın bir zamanda zammı bindiriyorlar. Bir takım adamlar tabii ki yıl değişmeden de bindiriyor zammı ama zammı bindiriyorlar. Marketler zaten siz maaşı elinize almadan bile bir kısmı gitmiş oluyor. Paranın alım gücü azalmış oluyor. Bir de şöyle bir şey de oluyor. Gelir vergisi dilimleri var. O dilimleri de böyle enflasyona göre arttırmıyorlar. O zaman kısa zamanda siz o dilimi doldurduğunuz için ödemeniz sizden kesilen vergi artıyor ve daha fazla vergi vermiş oluyorsunuz ve alım gücünüz de daha hızlı bir şekilde tükenmiş oluyor. O da var tabii ki. O konuda bir düzenleme yapılır mı diye insanlar merak ediyor. Valla biraz zor. Çünkü burada Mehmet Şimşek bankaların bile burada enflasyon muhasebesi yapmasına engel olmuş. O sırf onlardan daha yüksek vergi alabilmek için, daha çok vergi alabilmek için ücretliden de illaki alacak. Bizlerden alacak yani. Biz de benden de alacak. Çünkü ben de kendime <laughs> ücret veriyorum neticede. Bakacağız, belki temettü almak belli bir seviyeden sonra daha avantajlı olacak. Öyle yani. Bu asgari ücret konusunda da çok soruldu bir takım şeyler. Ben de bu konudaki fikrimi söyleyeyim dedim. Yani işte şu kadar ay sonra açlık bilmem sınırını geçecekmiş falan. Bunlar tabii ki olacak yani. Bu enflasyonla mücadele var mı? Var mı enflasyon? Bak işte enflasyon şeyleri ortada yani. Tahminler falan ortada yani. Hikayeden tahminler var. Olay tamamen algı olayı buradaki olay. Mesela bugün bunu da kaç kişi anlayabiliyor yalnız. Bu da zor. Denilenleri de anlatmakta zorlanıyoruz. Şunu anlatmak istiyorum sizlere. Göstereyim algı olayını. Bakın bu Murat Kurum 26 Mayıs'ta diyor ki emin olun 28 Mayıs'ta her şey bir anda düzelecek. Büyük ve güçlü Türkiye'nin ayak sesleriyle ekonomimizin yeniden harekete geçirecek, enflasyonumuzun tek haneli rakamı düşük, ülkemizde bütün sorunları ortadan kaldıracağız. Her şey bir anda düzelecek diyor bak burada. Böyle şunu da kapayalım. Her şey bir anda düzelecek. Ne zaman diyor? 26 Mayıs'ta diyor. Ne olacaktı 28 Mayıs'ta? Seçimin ertesi günü efendim. Yani AK Parti kazanacak, Sayın Cumhurbaşkanı kazanacak. Sayın Cumhurbaşkanı kazandı da zaten ve o pazartesi günü 28 Mayıs'ta her şey bir anda düzelecekti. Yani enflasyon tek haneli rakama düşecekti. Sorunlar ortadan kalkacaktı. Her şey bir anda düzelecek dedi. Yani 21 yıllık AKP iktidarında çöken ekonomiye ilişkin vaatlerde bulundu diye yazmışlar. İşte burada enflasyonları düşeceğiz falan. Neyse yani Olay tamamen algı üzerine kurulu Türkiye'deki ekonomide. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Enflasyonu düşüreceğiz. Yok işte bizim yapmış olduğumuz patikanın içerisinde geliyor. İvme kestiğini göreceğiz, bilmem ne yapacağız. İşte 28'inde her şey bir anda düzelecekti. Daha çok örnekleri var. Çok örnekleri var. Bir iki ay içerisinde gıdada rafların nasıl düzeldiğini hep birlikte göreceğiz. Hiç endişeniz olmasın. İşte burada da 2024'te de bu enflasyonu düşüreceğiz diyorlar. Hayır, düşmeyecek. Yani tabii ki bu şu andaki 62'nin altına inebilir. Ama Hafize Gaye Erkan bunu %38,5'tan devraldı. %38,5'un altına düşürdüğü zaman diyebilir ki ben devraldığım enflasyonu düşürdüm. Ama Şahap Kavcıoğlu 15'ten devralmıştı Naci Ağbal'dan, onun altına düşülecek mi? Yok, faiz indirimlerine başlandığında %19,5'tu. 20'nin altına, 19'un altına düşecek mi 2024'te? O da yok. O zaman düşen bir enflasyon var mı yani hesapta? Zaten bu kadar bütçede açılınmış, enflasyonun, gerçekleşen enflasyonun çok üzerinde bütçede artış var. Efendim işte biz Maastricht kriterine uyuyoruz da deprem harcamasını çıkartsan da falan, böyle de bir hikayeler. Çok da alıcısı var. Hala alıcısını anlıyorum da yani satıcısının olması bile çok ilginç ya. Yani satıcının ama herhalde konumu gereği işte adam aracı kurumda çalışıyor. İşte hisse pazarlayacaklar, bilmem ne yapacaklar da bir şey elde edecekler. Onun için böyle işte Maastricht kriterine de uyuyoruz da bütçe açığı da bilmem ne kadar da falan böyle bir şeyler anlatıyor. Aman neyse, canınızı sıkmayın. Hafta sonu bir değerlendirme yapmaya çalışacağım ancak bugünlük de bu kadar.